Uyan sevdiğim gençlik, bütün ümmitler sende. Uyan ey Anadolu, ey azizler diyarı. Asr-ı saadetteki adalet yeryüzünde yeniden tesis olsun, gelsin İslam baharı. Ceddinin torunusun, o kan damarındadır. İstersen neler olur, ruhları yanındadır. Resulullah'ın aşkı kalbinde, kanındadır. O senden yüz çevirmez, ara hakiki yarı. Sarıl güzel dinine, güzel ahlakı ihya et. Sünnetin ışığında gitsin, yok olsun zulmet. Doğsun İslam güneşi ve hakiki saadet, yeniden zuhur etsin. Budur İslam şiarı.